Çocuğunuzu kaç yıldır göremiyorsunuz?
2,5 yıldır hiç göremiyorum. 2012-2019 yılları arasında icra ile görmek durumunda kaldım. Çok yakın olmasına rağmen maruz kaldığım iftiralar ve kaçırma hadiselerinden dolayı 100 metre mesafedeki evladımı 10 kilometreden icra memuru ve pedagog getirerek görebildim. Son 2,5 yıldır hiç göremiyorum. Yetersiz kişisel ilişki ve velayet suistimali nedeniyle artık evladım bana yabancılaştı. Tabiri caizse düşman oldu. Yakın çevremdekilere ancak haberdar olma şansım var ama kendim bizzat hani camide namaz kılarken bana çok duygusal anlar yaşattı. Baba ve evlatların birlikte namaz kılması. Bunu hiç yaşayamamış bir insan olarak bu özlem içimde hep kaldı, kalacak. Çok buruk, yani yüreği derinden etkileyen bir acı. Tarifi mümkün değil ya, bunu öğrenmek için de kimsenin yaşamasını istemem. Gerçekten zor. Tek başımaydım, bunu evladımla yaşama şansım olmadı. Kötü. Kötü. Çok üzücü yani. 8 Nisan 2021 tarihli yeni bir karar yeni elimize geçti. Bu karara göre artık çocuğun üstün yararı ve çocuğun kişisel gelişimi doğrultusunda göz önüne alınarak tek yıllarda ve çift yıllarda dini bayramları anne ve baba arasında eşit olarak bölüştüren bir karar ortaya çıktı. Bu emsal karar bundan sonra velayet süreçlerinde, velayet davalarında, boşanma davalarında özellikle babaların ve annelerin bu hakkı gözetmesi anlamında kullanabileceği bir karar. Daha önce hep dini bayramların ikinci günleri uzaktaki ebeveynle çocuğun kişisel ilişkisi tesis edildiği için bayramlar bayram gibi geçmiyordu açıkçası. Ben evladımla boşandıktan sonra bir kere bile evladımla bayram namazına gidemedim. Benim durumumda olan çok fazla insan var. Bu çocuklar babalarıyla bayram namazına gitmenin nasıl bir şey olduğunu bilmiyorlar ve bunu hiç tatmadılar. 2021 tek yıl, bu yıl atıyorum babayla çocuk arasındaki kişisel ilişki tesis edilmişse Arife günü başlayan kişisel ilişki bayramın son gününe kadar Kurban Bayramı için.
Ramazan bayramında tamamen anne yanında. Çift yıllarda tam tersi. Çift yılda Ramazan bayramında Arife gününden bayram sonuna kadar ve Kurban Bayramı annenin yanında olacak şekilde bayramları eşit olarak paylaştırıp çocuğun kişisel gelişimi ve bayramlaşmanın, aile ilişkilerinin, sosyalleşmenin geliştirilmesi açısından yararlı bir karar. Bu emsal kararı veren Yargıtay'ı da alkışlıyoruz, teşekkür ediyoruz. Bu tarihten itibaren gelecek farklı kararları da bozacaklarına inanıyoruz. Çocukların üstün yararı bunu gerektiriyor. 36 yılda bir gelen bayram, hep kişisel ilişkiler ikinci günü tesis edildiği için ve dini bayramlar da her yıl 10 gün erken gelmesinden dolayı çocukların uzaktaki ebeveynleriyle birlikte geçirebildikleri ve bayram sabahı bayramlaşabildikleri bir bayram oldu. Bu bir daha ancak 36 yıl sonra gerçekleşecek ve o zaman artık onlar çocuk olmayacaklar zaten. O anlamda özel bir bayramdı. Boşanmış ailelerde çocuklar uzaktaki ebeveynleriyle 1 Temmuz 30 Temmuz tarihleri arasında kişisel ilişki kuruyor. Bu bütün mahkeme kararlarında bugüne kadar böylece kuruldu. Bu sebeple Temmuz ayı içerisinde zaten 1 Temmuz'da uzaktaki ebeveynin yanında olan çocuk bayram sabahı bayram namazına gitme, bayram sabahı bayramlaşabilme gibi geleneksel şeyleri yaşayabilme imkanına sahip oldu. Bu bir daha ancak 36 yıl sonra yaşanabilecek bir durum bu çocuk için. Mevcut kararlara göre bayramın ikinci günü kişisel ilişki tesis edilmesinden dolayı bu çocukların bayram namazına gitme, bayramlaşma gibi bir şeyi bir daha yaşama şansları olmayacak. Onlar bir dahaki sefere adına yetişkin olacaklar. Ben yaşayamadım ne yazık ki ama bu duyguyu tadabilen arkadaşlarımla çok mutlu oldum, sevindim, kendim yaşamış gibi. Ben oğlumla bir kere olsun bayram namazına gitme, onunla bayram sabahı bayramlaşabilme, birlikte kahvaltı yapabilmek gibi bir mutluluğun yaşama şansım olmadı. Yetersiz ve eşit olmayan kişisel ilişki tesisinden dolayı ve biraz da velayet sahibinin velayet suistimalinden dolayı artık evladımla görüşemiyorum. Onunla bayramlaşmak bir yana, sesini duymak bile artık benim için neredeyse imkansızlara geldi. 1 Temmuz 30 Temmuz arasında evladımla kişisel ilişki kurma hakkım var. Hani boşanmış herkeste olduğu gibi Türkiye'de genel uygulama bu yönde ama ne bu Temmuz'u ne de bu bayramı evladımla geçirme şansım olmadı. Çünkü o artık velayet suistimali ve yetersiz kişisel ilişki yüzünden yabancılaştı, bana tabiri caizse düşman oldu.